Evet, bugün irmik helvası yapacağız kandilden dolayı. Bu arada herkesin kandili mübarek olsun. Malzemelerimize geçelim. 3 su bardağı irmiğimiz var. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı toz şeker, 4-4,5 su bardağı da sütümüz var ve yarım paket margarinimiz var. Bir su bardağına yakında fındık veya ceviz içimiz var. Bunları rondodan geçirdik. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim. İlk olarak şerbetimi hazırlamakla başlıyorum. Sütün içine 1,5 su bardağı şekerimizi katacağız. Ve güzelce bunları karıştıracağız. Burada biraz. Tavamızın altımızı yakıyoruz. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz margarin yerine. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. İlk önce bunları bir güzel eritiyoruz. Evet, yağımız eridi. Eriyen yağın içine 3 su bardağı irmiğimizi katıyoruz. Bunları rengi dönene kadar güzelce kavuracağız. Evet, bayağı da kavurduğumuz irmiklerimiz yavaş yavaş rengini dönmeye başladı. Bu esnada birazcık fındıklarımızla da beraber dönmesini istiyoruz. Azıcık onlar da kavrulursa kokusu daha güzel olacak. Biraz da beraber kavuruyorum. Kavurma işlemi biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Biraz bu konuda sabırlı olacağız. Kavurmadan irmiğin kokusu güzel çıkmıyor.
Fındıklarla beraber mis gibi kokmaya başladı. Fındıklarımızla beraber kavrulan irmiklerimizin artık şerbetini verme zamanı geldi. Bu esnada altını kısıyoruz tamamen. Yaptığımız sütlü şerbetten döküyoruz. Bu sırada birazcık sıçrayabilir. Sıkıntı yapmayın. Birazcık farklı bir şekilde. Biraz içindeki şekeri de. Evet. İlk başta biraz böyle çorba gibi görünüyor ama emin olun hepsini çekecektir. İrmik zaten çok fazla şerbet çeken bir şey. Böyle kaynamaya başlayana kadar altını açalım. Evet, karıştırarak pişirmeye devam ettiğimiz helvamız artık kaynamaya başladı ve gördüğünüz gibi kıvamını da almaya başladı. Bayağı bir çekti şerbetini. Birazcık kısalım. Görüntüsü de çok güzel oldu. Birazdan böyle demlendirmeye alacağız. Altını kapatıp artık yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Gördüğünüz gibi daha da güzel oluyor artık.
Evet, artık bu kıvamdayken çok sertleşmeden altını kapatıyoruz ve hafif ıslakken dinlenmeye alıyoruz. Zaten kendini dinlenmeye alınca da çekecek. Çok kuru olmasını da istemiyorum. Kapattım. Helvamı 10-15 dakika dinlenmeye alıyorum. Arkadaşlar, dinlenmeye aldığımız helvamız kıvamına gelmiş, kaşık kaşık olmuş. Gördüğünüz gibi gayet şekil vermeye müsait. Ben evimde bulunan bu kaseyi kullandım. Bu şekilde güzel bir şekil elde ettim. Siz de evinizde hangi kaseniz varsa ona şekil vermek isterseniz isteyebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Hepinize afiyet olsun. Hayırlı kandiller dilerim.